Hepinize yeni bir videoda merhaba gençler. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bugün sizlerle e, tabii ki de virüs Plague Inc oynuyoruz. E, arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. E, arkadaşlar ben videoyu çekmeden önce e, öğreticiyi tamamladım. Biraz da öğreticiyi beklemek yok. Normalde akşam yapacaktım. Ee, yok. Hayır. Ana oyun diyelim. Nanovirüs. Tamam. Bakteriyle başlıyoruz. Normal diyelim. Vanta elli dört virüsümüzün adı arkadaşlar. Genler keşfedildi sıfır. Tamam. Başlıyor virüsümüz. Önce hoş geldiniz. Bir kazanmak için motivasyon geliştirerek bütün insanları silip temizle. Tamam. Ülkeye dokunduğun an salgın başlayacak. Salgını başlatmak için ülke seç. Seçtiğinde aşağıdaki ülke simgesine basarak daha fazla bilgi görebilirsin. Tamam. Arkadaşlar şuradan başlatalım. Buradan bu ülkede bir hastalıklı var. Daha fazla insana bulaşmak için D N A puanlarıyla evrim geçirmeli. Tamam. Buraya yaptık arkadaşlar. D N A çıkmasını bekliyoruz. Şu an iki hastalıklı oldu. Bakın şu aşağıda gözüküyor. Batı Afrika, ölü, hastalıklı, salgın falan. Hemen. D N A bir D N A'mız var. İpucu turuncu D N A puanı kazandı. Tamam. Bunlar da D N A arkadaşlar. Turuncu ve kırmızı olan salgın diyelim. Bakın başlangıç tarihi yirmi dört Ocak. Bugün yirmi dört, evet. Ee, Batı Afrika yayılma diyoruz arkadaşlar. Buradan yedi D N A almalıyız. Ben biraz D N A puanı toplayayım arkadaşlar. Sonra geri döneceğim. Arkadaşlar şu anda hastalıklı on dokuz kişi oldu. Arkadaşlar şimdi e, geliştiriyorum. Evet, hayvanlara da bulaşacak bundan sonra. Vanteller başarılı bir şekilde gelişti. Geliştirdim arkadaşlar. Bu salgına basıyorsunuz. Yayılma diyor üstte. Ona basınca buradan geliştiriyorsunuz. Bulaşma seviyesi az. Ölümcüllük yok ama. O yüzden virüsümüzü böyle böyle güçlendireceğiz.
Arkadaşlar bu arada e, yakın zamanda e, nasıl desem, yakın zamanda Happy Wheels geliyor ve bu oyunun serisini isterseniz e, kanalıma abone olup videoları beğenebilir ve yorumlara serisi gelsin yazabilirsiniz. Orta Amerika yoğun hayatında artış göstermesi bekleniyor. Şu News haberlerden geliyor. Araştırması obezite gösteriyor. Bu hastalık obeziteyi arttırıyormuş arkadaşlar. Öyle diyor. Bir ülke hakkında daha fazla bilgi edinmek için ekranın alt kısmındaki ülkenin ismini tıklayın. Açılan ülke menüsünde daha detaylı bilgi almak için sol üst köşedeki i tuşuna tıklayabilirsiniz. Heh. Her zamanki gibi iş. Araştırma daha yok arkadaşlar. Zengin kentsel bir ülke genellikle sıcak ve kurak bir iklime sahiptir. Ee, Pasifik. Arkadaşlar bu oyun e, nasıl diyeyim, yarı şey. Yani yarı şey yüzlerce kişiye bulaştı. Yarı Türkçe bu oyun arkadaşlar. Buraya mı atacağız? Ne yapacağız? Yayılmaya devam etmiyor ki. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Nasıl? Arkadaşlar Batı Afrika'da beş yüz seksen altı yüz bir kişi hasta olmuş. altı yüz yirmi beş oldu arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok hızlı dağılıyor virüsümüz. Batı Afrika'da salgın diyelim hemen şöyle. Günlük bulaşma kırk beş kişiye günde bulaşıyormuş. Mesela arkadaşlar şimdi e, nelere bulaştıralım? Kuşa bulaştıralım. Arkadaşlar kuşa bulaştırdım. Şöyle kuşlar uçuyor ve başka yerlere gidiyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Orta Afrika'da hiç yok. Şimdi yeni yardım programı. B M yok. Ülke daha savunması olduğu için yeni yardım girişimlerine bulunduğunu duyurmuş. Arkadaşlar Batı Afrika bin dört yüz kişi oldu. Çok fazla. Yani çok hızlı ilerliyor.
Şöyle basalım Batı Afrika'ya. Fakir küresel bir grup olan genellikle size katılıma sahiptir. Dünya diyelim. elli dört bin tedavi hazırlanıyor mu? Arkadaşlar beş bin altı yüz on ölümüz oldu diyor yani. Bakın. altı yüz on ölüsü var tedavi. Araştırma önceliği daha yok arkadaşlar. Yayılma özetine bakalım. Batı Afrika var bir tek. Hiç D N A gelmiyor nedense. Arkadaşlar birkaç D N A aldım. Hemen buradan geliştirelim D N A'larımızı. Ee, buradan fareye bulaştıralım. Bundan sonra arkadaşlar fareye, e, kuşa ve koyunlara, yani çiftlik hayvanlarına bulaşıyor virüsümüz. Şu anda virüsüm çok hızlı yayılıyor. Fazla bulaşıcı arkadaşlar. Şu anda salgına girdim. Buradan yeteneklerden geliştirdim. Ee, arkadaşlar şu anda tüm yani Batı Afrika'yı üç yüz otuz milyon hastalıklı, yani yedi yüz elli iki ve hızla yükseliyor arkadaşlar virüsümüz. Yeni küçük hastalık yayılıyor. Arkadaşlar şu anda e, şuraya da yayılıyor. Orta Afrika'ya yayılıyor. Çünkü ben gördüm ilk başta. Evet arkadaşlar şu anda yani bakın Batı Afrika'ya üç yüz otuz milyon haberler içerir. Şimdi Vant elli dört dünya çapında yayılmaya başlıyor. Dünya veri menşinde kullanarak sağlıyor. Tamam. Arkadaşlar yüzde doksan beş kalmış. yedi bin yedi yüz kırk dört yüz doksan sekiz ölü var virüsümüzde. Arkadaşlar gördünüz, buraya da geldi. Brezilya'ya gemimiz geldi. Virüs bulaştı. Arkadaşlar on altı D N A puanı oldu. Salgına giriyoruz. Belirtiler diyoruz buradan. Ee, ne olsun? Yeteneklerden arkadaşlar. Ee, ısı direnci. Arkadaşlar buradan onları yapmayayım, önce belirtileri yapayım.
Ee, ama azalşı organları. Tamam arkadaşlar, bunu geliştirdik. Geliştir. Hiç okumayacağım. Uykusuzluk falan filan işte. Ee, bunu da geçtik. Şimdi yeteneklerden yapabildiğimizi yapacağım. Olmuyor. Sa- yayılmaya girelim. Buradan da olmuyor. Arkadaşlar buraya da bulaştırdık. Şu an uçaklar gelip gelip gidiyor. Tedavi çalışmaları başlattı diyor. Virüsü için bilgileri tedavisi başladı. Fazla fon olmadığı için uzun bir süre beklenilecek. Şurası Batı Afrika ve bu kıtaya full arkadaşlar yayıldı. Şu anda büyük ihtimal uçuşlar hızlandıralım. Veya bu sonra arkadaşlar bakın durdurdum oyunu hemen. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, biliyorsunuz sizler için bayağı video atmaya çalışıyorum. Ee, iki gün önce video gelmişti. Bu da yenisi. Yakında da Happy Wheels Mobile çekeceğim. Ondan sonra da arkadaşlar salı günü falan P U B G Mobile Lite'ın videosu gelecek. Emin olun. Arkadaşlar bakın virüslü gemi gitti şuradan. Siz görebilirsiniz. Buraya geldi. Denizde kırmızı olmuş. Neyse birkaç T M atayım, hemen geri döneceğim. Arkadaşlar Batı, e, Cezayir, e, Batı Afrika ve Orta Afrika full şey oldu. Virüs oldu. Bakın Doğu Afrika ve Libya'da çoğalıyor. Arkadaşlar bir tane uçağımız uçtu bakın buradan. Şöyle bir uçak uçtu. Burası nereydi? Japonya'ya gelmiş. Şu anda salgınımızı güçlendirmek istiyorum. Salgın belirtileri değil, yayılmadan. Arkadaşlar bunları değiştireyim. Sudan da yayılsın. Su olmazsa rüzgardan da. Arkadaşlar havadan da yayılıyor bundan sonra.
Mutasyona uğradı. Çok çok iyi arkadaşlar. Şu anda e, Batı Afrika'da üç yüz otuz bin dünyada arkadaşlar, ama bir saniye. Dünyada yedi bin dört yüz doksan sekiz ölü olmuş. sekiz yüz seksen dokuz milyon sekiz yüz altmış sekiz bin içerisinde e, virüs. Arkadaşlar Rusya'ya bulaştırmak istiyorum. Şu, aha! Arkadaşlar Rusya'ya da bulaştı. Buradan. Bakın on bir hastalıklı var. Virüsümüzü dünyaya duyurma vakti. Hemen oyunu durduralım. Buradan yayılmayı yaptık. Yeteneklerin hepsini güçlendirelim arkadaşlar. Geliştir, geliştir. Tamam arkadaşlar, hepsi güçlendi. Şöyle daha on iki puanımız var. Bu çok iyi bir şey. Yayılma değil. Hemen şuradan yayılmadan hiçbiri mi olmuyor? Boş verin. Ee, tamam. Bunu aldım arkadaşlar. Hepsi önemli yani ya. Kötü diye bir şey yok. Neyse. Arkadaşlar bu bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda bunu devam ettireceğim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlulukla, mutlulukla kalın, sevgiyle kalın. Görüşürüz.